Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok basit skin nasıl yapılır, yani otobüs giydirme nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle bir Bus Simulator'e girelim. Yapacağımız otobüsü göstereceğim. Göstermek istiyorum. Garajlar diyoruz. Travego X
on beşinci sıradaki otobüs. Onu yapacağız.
seçiyoruz buradan ve seçtik. Bu otobüsü giydireceğim ben. Nasıl yapılır? Gerçekten çok basit. Siz de kendi otobüslerinizi daha şık, daha güzel, daha tasarımlı yapabilirsiniz. İki uygulama gerekli öncelikle. Bir de şunu göstereyim. Sakın şunu yapmayın. Seç diyoruz. Skinler. Buradan öncelikle bunu indiriyoruz. Satın alıyoruz. Satın aldık. Gördüğünüz gibi skin paketiniz bulunmamaktadır. Dilerseniz Bus Simulator Ultimate nokta com adresinden skin paketi indirin diyor. Bunu indirmiyoruz. Çıkış yapıyoruz buradan. Geri diyoruz. Tamamen çıkıyoruz buradan. İster kendi resminizi, ister takımınızın resmini, isterseniz sevdiğinizin resmini yapabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz PicsArt yazıyor. Birinci uygulamamız bu. P yazan. Diğer uygulamamız fotoğraf boyutlandırma. Bu ikisini indirmemiz şart. Diğeri de Google'a yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi otobüs skin template'i, otobüs şablonu Türkçe deyimiyle, Türkçe çevirisiyle yani şöyle basıp giriyoruz. Resimler diyoruz. Bizim indireceğimiz şablon, evet, Travego X template'i bu arkadaşlar. Kaçıncı sıradaymış? Hemen bir bakalım. Resimler dediğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci resim. Giriyoruz buraya. Üstüne dokunuyoruz. bir iki saniye. Resmi indiriyoruz buradan.
Ve görmüş olduğunuz gibi resim indirme işlemi tamamlandı. Buradan çıkış yapıyoruz tekrar. PicsArt'a giriyoruz buradan. Resmi ayarlamak için. Burada yanıp sönen pembe olan pembe ve artık purple rengime ne ona dokunuyoruz. Resmi ayarlamaya çalışacağız. Hemen ikinci resim. Buradan reklamı kapatıyoruz. Önümüze resmimiz otobüs şablonu geliyor. Buradan çıkartmalara bak basıyoruz. Şuradan Ramazan yazsanız özel bir otobüs yapacağım. Ramazan'a özel, size özel, bayrama özel olsun. Hızlıca yapalım. Şunu bir indirelim. Bunu otobüsün arkası için siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bu tamamdır. Şimdi tekrar çıkartmalara basıyoruz. Ramazan yaz- yazarsanız daha iyi olur. Direktmen Ramazan diye çıkmaz çünkü yazmanız şart. Şuradan bir davulcu ayarlayalım. Hızlıca. Davulcu var bir tane bu. Yanında Arapça yazıyor. Onu indirmeyeceğim. Bulamadığınızı Google'dan yazıp resimde indirebilirsiniz. Dilediğinizi bulabilirsiniz. Mesela indirdik. Şöyle iki ok işareti aşağı yukarıya bakan çapraz. Şöyle basıp parmağımızla küçültebiliriz. Şurada üstte silgi var. Sağda. Yanında da hemen iki kare üst üste var. Oraya dokunuyoruz. Çoğalt diyoruz. Aynısını yana taşıyabiliriz. Eşit boyutta oluyor hem. Şöyle tersine de yapabiliriz. Hemen hızlıca yapalım. Okey diyoruz. Tekrar çıkartmalar. Ramazan.
Cami amblemi vardı. Resmi yani. Aslında şu da güzelmiş. Altın. Şunu da indirelim. Şunu da alta. Aslında şu beyazı kaldırmam lazım oradan. Neyse yapalım şöyle. Evet, bu şekilde noktalara basıp da küçültebilir, büyütebiliriz. Evet, bu da tamam. Şuraya yine basıyoruz. Çoğalt diyoruz. Aynısını diğer otobüsün yan tarafına tamam diyoruz. Şimdi yine çıkartmalar yapacağız. Ramazan üstündeymiş zaten bu defa. Evet, şu yazıyı alacaktım. Şöyle tekrar büyütüyoruz. Hatta şöyle büyütebiliriz, daha büyük. Bu şekilde iyi. Evet, bu şekilde olsun. Tekrar çoğaltıyoruz. Bu da tamamdır. <clears throat> Şimdi davulcu bulacağız. Bir tane güzel karakterli davulcu vardı. Resim olarak. Evet, burada. İndiriyoruz. Şöyle mi koysak, şöyle mi? Şurası boş kalmasın. Evet, bu şekilde tam oturdu oraya. Çoğaltıyoruz. Bu da tamam. Tamamdır. Şimdi önünü ve üstüne güzel bir desen verelim.
Şu deseni kullanacağım. Üstü için. Üstü ve şu ön tarafı için. Evet. Bu da tamamdır. Bir davulcu da otobüsün arkasına yapalım. Tekrar çıkartmalar. Ramazan diyelim. Farklı bir davulcu vardı. Evet, o da burada. Onun da gözü yokmuş. O olmasın. Evet, burada. İndiriyoruz. Küçültüyoruz hafiften. Tamamdır otobüsümüz. Buradan çıkış yapacağız. Öncelikle çıkış yapmadan şu ok işaretini görüyorsunuz üstte. Ortada. Basıyoruz daha doğrusu. Kaydediyoruz. Taslağı kaydet. Görmüş olduğunuz gibi hazır. Çıkış yapıyoruz. Ve arkadaşlar buradan ikinci uygulamamıza geçiyoruz. Fotoğraf boyutlandırma. Dokunuyoruz. Üstte görüyorsunuz uygulamaya dön. Fotoğraf boyutlandırmaya tıklıyoruz. Buradan yaptığımız, PicsArt'ta yaptığımız fotoğrafı otobüs için boyutlandıracağız. Ve son yaptığımız son resimler yazıyor, görüyorsunuz. Dokunuyoruz. Açıyoruz resmimizi. Tekrar çıkıp tekrar bastık. Aşağıda görüyorsunuz. Yeniden boyutlandır yazıyor. İki ok işareti olan. Oraya dokunuyoruz. bin yirmi dört çarpı bin yirmi dört yapacağız. Dokunuyoruz. Yeni boyutlar ayarlandı. Buradan çıkış yapıyoruz. Bus Simulator'e gireceğiz buradan.
Bus Simulator'e giriş yaptıktan sonra otobüsümüz seçiyoruz. Skinler diyoruz. Zaten indirmiştik. Tekrar basıyoruz. Bu uyarı geliyor. Skin paketiniz bulunmamaktadır. Dilerseniz Bus Simulator işte vesaire adresinden buraya değil, buradan çıkış yapıyoruz. Ekleye basıyoruz. Ekle yazan yazıya tıklıyoruz. Galeri diyoruz. Fotoğraf boyutlandırmayı görüyorsunuz ortadaki. Ona dokunuyoruz. Son yapmış olduğumuz görüyorsunuz ilk sıradakine basıyoruz. Kullan diyoruz. Seçilen skin skinlerim altına eklendi. Çıkış yapıyoruz. Dokunuyoruz. Skinler diyoruz, pardon. Üstüne dokunmamız lazım. My Skin bir Travego X diye. Dokunduğumuzda zaten rengi değişecektir yazının. Tamam diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi Ramazan'a özel, size özel, bayrama özel olsun bu otobüsümüz. Gerçekten tasarımı şık oldu. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bana göre çok güzel oldu. Daha farklı desenler de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ister kendi resminizi, isterseniz tuttuğunuz takımın resmini ekleyebilir, yapabilirsiniz. İnşallah videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Kim ne isterse yardımcı olabilirim. Söz veriyorum yani. Bütün yapamazsanız, uğraşamazsanız gerçekten size yardımcı olmaya çalışırım. Instagram adresimi açıklamanın altında paylaşacağım. Oradan beni ekleyip istediğiniz skin'i yapabilirim. Takım olsun. Ama kendi resminiz olursa bana göndermeniz lazım ki ben de sizin için tasarlayayım. Otobüsün neresine koymak isterseniz hepsini detayını yazar konuşuruz. Dediğim gibi yardımcı oluruz. Üste de eklemiştik ama burada çıkmamış. Olsun. Videom buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah videom faydalı olmuştur. Bir şeyler öğretmeye çalışmışızdır. Beğenen, beğenmeyen, abone olan veya olmayan, kanalıma destek olan veya olmayan hiç fark etmez. Bu size özel gelsin. Ramazan'a özel olsun. Bayrama özel olsun diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.